Merhaba gençler. Ee, şimdi üst üste konan cisimleri, özür dilerim ismini unuttum. Birkaç gün önce bir öğrencim istemişti. Ee, onun için onun isteği üzerine anlatacağım. Belki aranızda üst üste konan cisimleri tam anlamamış öğrencilerim varsa onlar için de bir tekrar olur. Ee, iki bin on beş A Y T'de en son çıkmıştı. Ondan beri de çıkmıyor. Ama belli olmaz yani, belki sözel bir soru çıkabilir. Yorum sorusu olmasa bile. Buradan sözel soruda nasıl olabilir onu da irdeleyeceğiz beraber. Öncelikle olayı gözünüzde canlandırmanız lazım arkadaşlar. Üst üste konan cisimler kavram olarak size çok zor geliyor niyeyse ama aslında çok basit. Günlük hayatta saçım, saç köküm şurası arkadaşlar. Ona yapıştırılmış saçlarım var. Bir de tarak. Bakın bu tarak saçımın üstüne kondu. Üst üste konan cisim oluyor. Yani, e, benim saçlarımı tarayabilme olayım aslında üstteki nesnenin, yani tarağın alttaki nesneye, yani saçlara takılıp onu kendisiyle birlikte sürüklemesi olayı. Bakın yakından gösterelim. Saçı ne yapıyoruz? Saçı şu şekilde takılarak saça tarağımız takılıyor ve ne yapıyor? Saçımızı sürüklüyor. Uhu. Bu şekilde sağa sola sürükleme işlemi yapıyor. Şimdi eğer saçıma tarak takılmasa çok kolay yol alır değil mi? Hiçbir şekilde bir zorluk hissetmez, rahatlıkla gider. Saça takıldığı zaman kendisi bu tarafa doğru gitmek istediğinde, eksi x eksenine gitmek istediğinde saçlar onu ne yapıyor? Ee, şey yapıyor, artı x ekseninde bir sürtünme kuvvetiyle engel olmaya çalışıyor. Ama aynı zamanda tarak da saça takılıp aradaki sürtünme kuvveti sebebiyle ne yapıyor saçı? Kendisiyle birlikte sürüklüyor. Yani altı kilogramlık aşağıdaki nesne arkadaşlar, yukarıdaki iki kilogramın kendisine kenetlenmesi, takılması sonucunda bu alttaki nesne gibi düşünün. iki kilogramlık nesneyle ikisi arasında sürtünmeden dolayı bir kuvvet var. Yüzey pürüzlü çünkü o pürüzler şu parmaklarımın, e, tırtıkları gibi düşünün, boşlukları gibi düşünün. Birbirlerine girift oldular. Burada sıkıştılar. Birbirlerine girdiler. Üstteki nesne gitmek istediğinde, eksi x'e doğru gitmek istediğinde alttaki nesne onu ne yapıyor? Artı x yönünde zorlayarak hareketine engel oluyor. Ama aynı zamanda üstteki nesne bu sürtünme kuvveti yüzünden alttakine takıldığı için alttaki eli de kendiyle ne yapıyor? Aynı yönde sürüklemeye çalışıyor. Şimdi buraya kadar anladıysanız bir de olayı şöyle canlandıralım. Bu zemin. Tamam. Şöyle alalım. Yer yani. Yerin üzerinde Y cismi var. altı kilogramlık. Onun üzerine de iki kilogramlık X cismini koydum. Eğer ben X cismini çok büyük bir kuvvetle çekersem hiçbir şekilde alttaki ne yapamaz? Harekete geçemez. Ama daha küçük kuvvetler uyguladığımda gördüğünüz gibi ne yapıyor? Kendisiyle birlikte alttaki kutuyu sürüklüyor arkadaşlar. Alttaki kutuyu şöyle yine gösterelim. Üstteki alttaki kutuyu kendiyle aynı yönde hareket ettiriyor. Peki bu nesneyi Bu tarafa doğru hareket ettiren kuvvet nedir? Tabii ki üstteki nesnenin buna uyguladığı sürtünme kuvvetidir. O sürtünme kuvveti takılıyor bu nesneye ve ne yapıyor? Kendi yönünde harekete zorluyor. Üstteki nesne ise alttaki nesne olmasa çok daha hızlı hareket edebilecekken Y cisminin X'e takılması sonucunda onun ne yapmasına engel oluyor? Daha hızlı hareket etmesine engel olmuş oluyor. Şimdi ben neyi bulacağım burada? Beraber hareket edebilmeleri için minimum kuvveti. Bakın küçük bir kuvvetle de birbirleriyle hareket edebiliyorlar. Kuvveti büyüttüğümde de birbirlerine hareket edebiliyorlar. Ama kuvveti çok büyüttüğümde, çok büyütememişim demek ki. Hala çok büyütemiyorum. Şuraya takıldığı için ucuna. Evet, şunu şöyle çevireyim. Çok büyük bir kuvvetle ne yapabiliyor? Geride kalabiliyor. Yani artık öndeki arkadakini sürükleyemiyor. Şimdi burada kuvvet diyagramını düzgün çizdiğiniz takdirde soruyu çözmemeniz imkansız. O zaman biz X ile Y arasındaki sürtünme kuvvetini, hani bu zamana kadar hep sıkıntı ne biliyor musunuz çocuklar? Siz bu zamana kadar bizim verdiğimiz nesnelerde, işte bu bir nesneydi. Eee, şöyle altından da bir sürtünme yüzey olduğunu gösterelim. Bu zamana kadar şunu gördünüz çocuklar. Üstteki cisme bu yönde bir F kuvveti uygulandığında hareketine ters yönlü şu zeminle kendisi arasında bir sürtünme kuvveti olduğunu şunu söyledik. Ama aslında biz olaya hep nesne açısından baktığımız için tek bir sürtünme kuvveti çizdik. Eğer sizden istediğimiz yerin ne hissettiği olsaydı yere etki eden de bir sürtünme kuvvetinden bahsedecektik. Yere etki eden sürtünme kuvveti de bu yönde olacaktı. Çünkü yeri ne yapıyor? Kendisiyle birlikte bu nesne sürüklemek istiyor aslında. Hani burada bir toprak yığını olduğunu düşünün, kum taneleri olduğunu düşünün. Üstteki cisim bu tarafa doğru gittiğinde bu toprak yığınını, partikülleri ne yapar? Bu yönde ne yapacaktır? Hareket ettirecektir, değil mi? İşte e, şuna F S bir dersem, buna da F S iki dersem, bunların kime uygulandığını söyleyebilirim. F S bir yüzey tarafından, yüzey tarafından cisme. Peki F S iki kime uygulanıyor? Cisim tarafından yüzeye uygulanıyor çocuklar. Yüzeyden kastım cismin yüzeyi. O zaman bunlar e, farklı nesnelere uygulanan ancak temas noktaları birbiriyle hani aynı olan e, kuvvetler olduğuna göre ve zıt büyüklük kuvvetler olduğuna göre aslında bunlar nelerdir? Etki, tepki, kuvvet çiftidir. Bu ikisi etki, yani dinamiğin üçüncü prensibi tepki, kuvvet çifti.
Hatırlarsanız etki tepki kuvvet çiftleri farklı nesnelere uygulanırdı. Zıt yönlü olurdu ve eşit büyüklükte olurlardı. Birbirlerine eşit olmazlardı ama birbirlerine büyüklükçe eşit olurlardı. Demek ki ben yukarıdaki X cismi ile Y cismi arasında oluşan sürtünme kuvvetini çizerken sadece X cismini ele alıyorsam X'e uygulanan, Y tarafından X'e uygulanan sürtünme kuvvetini çizeceğim. Sadece Y cismine odaklanıyorsam, onun için kuvvet diyagramı çiziyorsam da X'in Y'ye uyguladığı sürtünme kuvvetini çizeceğim. Tamam mı? Şimdi nesneleri o zaman bir ayrı ayrı alalım bakalım. Öncelikle bizim X cismimize etki eden kuvvetlere bakalım. X cismi bu olsun. Evet, kaç kilogramdı? iki kilogramdı. Ona bir kuvvet etki etti. Bu tarafa doğru çektim. Bir F kuvvetiyle. Dolayısıyla hareketine ters yönlü alttaki Y'nin ona takılması sonucunda ne yapıyor? Y'nin hareketine engel olmaya çalışıyor. Y olmasa çok daha rahat giderdi çünkü. Buraya da F S dedim. Buna da F yazdım. Ee, bu cisim için kuvvet diyagramlarını çizmiş oldum böylelikle. Neyi hesaplamalıyım şimdi o zaman? Buna etki eden net kuvveti. Net kuvvet hesaplanırken ne dersiniz? F S ile F'in vektörel toplamı eşittir M çarpı vektörel ivme. Tabii ki e, artı x yönünde harekete geçebildiğini biliyorsam bu tarafa doğru A ivmesine sahip olacağını düşünüyorum. Artık bunu skalere çeviriyorum. F hangi yönde? Artı yönde. Sürtünme kuvveti hangi yönde? Eksi yönde. İvme hangi yönde? Artı yönde. İşte bu bizim artık skaler çözümümüz. Şimdi bir de Y cismini ele alalım beraber. Bu da Y cismi. O ne hissetti? altı kilogramlık Y cismimizi de çiziyorum. Yeri de çizdim şöyle. Yukarıdaki cisme etki eden sürtünme kuvvetinin tam tersi Y cismine şu yüzeyde ne yapacaktır? Etki edecektir. Evet, yön olarak tam tersi ama büyüklük olarak birbiriyle nedir bunlar? Aynıdırlar arkadaşlar. O zaman ben ee, şu altı kilogramlık Y cisminin de bununla birlikte hareket edebilmesi için artı yönde bir A ivmesi kazanması gerektiğini biliyorum. Buna etki eden başka kuvvet var mı? Yok. Dolayısıyla F eşittir M A'da sürtünme kuvveti aslında M çarpı A'ya eşittir. Yönlerini yazıyorum şimdi. Yönümüz artı yönde F sürtünmemiz var. İvmemiz de yine artı yönde. Demek ki ben sürtünme kuvvetini hesaplarsam alttaki parçacığın A ivmesini bulabilirim. Neden bu ivmeleri farklı almadım? Beraber hareket ediyorlarsa aynı sürede aynı miktarda e, yer değiştirmeye, yani aynı hız büyüklüğüne sahip olacaklardır. Bu da aynı e, ivmeyle hareket etmeleri demektir. <clears throat> Tane tane anlatıyorum <laughs> anlaşılsın diye. Siz bir buçuk saniye mi hızlandırıp şey yapabilirsiniz. Daha hızlı dinleyebilirsiniz. Şimdi sürtünme kuvvetini o zaman bir kenarda hesaplayalım. Sürtünme kuvveti tam şu yüzeyde hissedilen bir kuvvet. Hop. Bu yüzeydeki sürtünme kuvveti K çarpı yüzeye dik kuvvetim. Yüzeye dik kuvvetim iki kilogramlık cismin aşağı doğru olan ağırlığı. K çarpı N. Hesaplıyorum bunu. K ne kadarmış? sıfır nokta dokuz, dokuz bölü on. Yüzeye dik kuvvet yirmi Newton. Böylelikle bu kuvveti ne buldum? on sekiz Newton. Şimdi ne yapacağım bunu? Gelip burada yerine yazacağım. Madem burası on sekiz, kütle de altı ise sistemin hareket ivmesine çıkar artı yönde üç metre bölü saniye kare. Şimdi gelip bir de bunu burada yerine yazalım. F kuvveti eksi sürtünme kuvveti ne kadardı o? on sekiz Newton eşittir iki kilogram çarpı ivmemiz üç. Böylelikle burası altı, on sekizi o tarafa attım. F böylelikle ne çıkmış oldu çocuklar? yirmi dört Newton çıkmış oldu. Beraber hareket edebilecekleri en büyük kuvvet bu. Neden? Çünkü <clears throat> statik sürtünme kuvveti dediğiniz kuvvet, e, belli değerleri alıyordu. Yani her zaman sabit bir değer alamıyordu. Gittikçe artan bir kuvvetti bu. İşte uygulanan, hani olay ne bakımdan statik onu da söyleyelim. X cisminin ivmesi yere göre arkadaşlar toplam üç metre bölü saniye kare çıkıyor. Ama, e, olaya hani şu nesnenin üzerine bakarsanız, onun üzerinde bakarsanız şu şekilde beraber hareket ettiklerinde yere göre ivmeleri aynı. üç metre bölü saniye kare. Peki bu şurada da duran bir adama göre hareket ediyor mu? Şurada durmakta olan bir adama göre. Hayır, çünkü ne yapıyor? E, kutunun Y'nin üzerinde sabit aslında, yeri değişmiyor. Y'nin üzerindeki yeri değişmediği için Y nesnesine göre baktığınız zaman bu hareketsizdir. Y'ye göre yani ivmesi sıfırdır. Ama yere göre ivmesi tabii ki üç metre bölü saniye kare. Biz yerden bakanlar onların beraber hareket ettiğini görüyoruz. Ee, daha küçük kuvvetlerle de beraber hareket edebilirler mi? Evet, edebilirler. Mesela deneyebilirsiniz. F yerine işte yirmi dört Newton olmasında sekize bölünen bir sayı on altı Newton uygulasaydım. Eğer bu on altı Newton olsaydı, bakın beraber hareket et diyorlar dediği an şunu da yapabilirsiniz. Dışarıdan bakan adam bunlar arasında bir sürtünme kuvveti olup olmadığını göremez. Dışarıdan bakan kişi bunların birbirine yapışık olup olmadığını bilmiyor çünkü. Belki de bununla bu aslında bir bütün nesne. Yani bir arabanın gövdesi ve tepesindeki işte o hani oturduğumuz o yüksek bombili gibi düşünebilirsiniz burayı. Bunlar bir bütün gibi algılanır. Bir bütün gibi algıladığımda uygulanan F kuvveti bu sistemi ne yapacaktır? Beraber hareket ettiren kuvvet olacaktır. O zaman o F kuvveti, e, şu şekilde de bulunabilirdi.
F eşittir toplam kütle çarpı ivme. Peki toplam ne kadar kütleyi hareket ettirdim? altı, iki daha sekiz kilogram kütleyi. Hangi ivmeyle? Tabii ki burada hesapladığım ivmeyle, üçlük ivmeyle hareket ettirir. Yani F eşittir sekiz kere üçten yirmi dört Newton'ı buradan da bulabilirdiniz. Eğer bize mesela, e, aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorsaydı, şıklarda mesela on altı Newton olsaydı, diğerleri de otuz, kırk gibi daha büyük değerler olsaydı acaba on altı Newton olabilir miydi diye arayalım. on altı Newton'luk bir kuvvet uygulansaydı yere göre ivme ne çıkacaktı? on altı Newton eşittir sekiz çarpı A'dan yere göre ivme iki çıkacaktı. O zaman ivme iki ise şu cisme etki eden kuvvet ne olacaktı çocuklar? Ee, sürtünme kuvvetimiz altı kere ikiden şu ikisini çarptım on iki Newton çıkacaktı. Yani iki kilogramlık nesneye uygulanan sürtünme kuvveti on iki Newton çıktığına göre on sekiz Newton'dan daha küçük bir değer alabiliyor muydu statik sürtünme kuvveti? Evet. Bize verilen formülle o katsayı hesapladığımız değer sürtünme kuvvetinin maksimum değeridir. Yani cisim daha küçük değerler alabilir. Tekrar ediyorum. Bu çözümü anladıysanız bir de o kısmı değerlendirelim beraber. F'i mesela on altı Newton verseydi acaba gerçekten bu sistem beraber hareket edebilir miydi? Bu sorunun yanıtını arıyoruz. Y cismine ne yapacaktı? Yüzeyinden bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti uygulanacaktı. Bu F S Y, Y'ye uygulanan sürtünme kuvveti. X cismine de yine yüzeyinden hareketine ters yönlü bu yönde bir sürtünme kuvveti uygulanacaktı. Bu da kime uygulanıyor? X'e. F sürtünme X. Şimdi ikisi beraber bir A ivmesiyle hareket edecekler. O zaman beraber hareket edebildiklerine göre dışarıdan bakan kişi bunların bir bütün olduğunu görecek. Toplam iki kilogram artı altı kilogram bir A ivmesiyle hareket edecek. F kuvvetini on altı verdiğimde sekiz çarpı A'dan A ivmesini iki metre bölü saniye kare bulmuş oldum. Yani olayı Y açısından incelersem Y cismine etki eden tek bir sürtünme, tek bir kuvvet var. O da sürtünme kuvveti. X'in Y'ye uyguladığı. M çarpı M Y çarpı A dersem Y'nin kütlesi altı, ivmesi iki ise bu sonuç ne çıktı çocuklar? on iki Newton. O zaman geliyorum hemen. X'e uygulanan sürtünme kuvveti de etki tepki kuvvet çifti yüzünden aynı büyüklükte olmalıdır. on iki Newton. F'i irdeleyelim bakın. F kuvveti on altı Newton, ters yönde on iki Newton var. Cismimizin kütlesi iki, ivmesine çıkacak bakalım. dört olabilmesi için ivmesi iki çıktı mı? Çıktı bakınız. Yani beraber hareket ederlerken bu sefer statik sürtünme kuvveti bizim buradan hesapladığımız değerden, yani on sekiz Newton'dan ne olabiliyor? Daha küçük. Çünkü biz hatırlarsanız statik sürtünme kuvvetinin uygulanan kuvvete bağlı grafiğinin statik sürtünme kuvveti için çiziyorum. Hatta bunun sürtünme kuvveti diyeyim.
Şöyle bir grafik olduğunu biliyorduk. Sistemin bu kısmı şu statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeriydi. Ee, sonradan ne oluyordu arkadaşlar? Harekete geçiyordu bu bölgede. Harekete geçtiğinde daha küçük bir kinetik sürtünme kuvvetiyle karşılaşmış oluyorduk. Bunları lütfen dikkate alın. Ee, soruların köküne iyi bakın yani. Birazdan mesela Y cismini çekeceğiz. O zaman ne olacağına falan bakacağız yine. Umarım bu tarz sorumuz anlaşılmıştır. Diğer soruya geçeceğim şimdi. Aslında her bir soruyu ayrı ayrı videolar şeklinde çekin. Bir saatlik, bir buçuk saatlik bir video olmasın. Çünkü bu konu e, hepiniz, yani çok çoğunuz tarafından zorlanılan bir soru tarzı olduğu için her birini böyle tane tane ayrıntılı bir şekilde anlatayım. on beş yirmi dakikalık videolar olsun. Bu videomuz o zaman üst üste konan cisimler birinci soru tarzı olsun. Tamam. Her biri için bir video çekeceğim.